Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
İşkenceci köpekler hesap verecek!
İşkenceci köpekler hesap verecek! İşkenceci köpekler hesap verecek! İşkenceci köpekler hesap verecek!
Kamuoyuna bugün A K P İstanbul İl Başkanlığı'nın önünde zalim emire karşı hak sözü söylemek için yirmi sekizinci kez toplanmış bulunuyoruz. Sayın Başbakan bundan tam yirmi sekiz hafta önce Sayın Salih Mirzabeyoğlu'nun özgürlüğü için bir söz vermişti. Bu söz hala yerine getirilmemiştir. Bizler bu sözün hatırlatıcısı ve takipçisi olmaya devam edeceğiz. Sayın Salih Mirzabeyoğlu yaklaşık on yedi yıldır cezaevinde esir tutulmaktadır. Esaretinin son on üç yılı A K P iktidar döneminde geçmiştir ve onun esaretinin on üç yılının tek sorumlusu A K P'dir. yirmi sekiz Şubat NATO darbesi sanıkları tahliye edilirken, yirmi sekiz Şubat NATO darbesinin gerçek hedefi Sayın Salih Mirzabeyoğlu için hiçbir yasal düzenleme yapılmaması, A K P'nin yirmi sekiz Şubat NATO darbesi NATO darbesinin öz evladı olduğunun bir kanıtıdır. Öte yandan Türkiye'de bir takım anti-emperyalist siyasi mahkumların tahliye edilişini olumlu karşılıyoruz. Ve başta Sayın Salih Mirzabeyoğlu olmak üzere bütün anti-emperyalist siyasi mahkumlar için özgürlük talebimizin arkasındayız. İster bizim için olsun, ister bir başkası için adalet bir bütündür. Son tahliyelere sevindiğimizi belirttikten sonra bir o objektif tes- tespit yapmayı da yararlı görüyoruz. Ergenekon sanıkları tahliye edilirken ve K C K sanıkları tahliye edilmek üzereyken Sayın Salih Mirzabeyoğlu, Sayın Sarp Koray, Tutuklu Çağdaş Hukukçular Derneği avukatları ve haksız, hukuksuz bir şekilde mahkum edilen yüzlerce kişi hala cezaevindedir. Görülüyor ki A K P iktidar, iktidarı belirli bir ideolojik görüşleri birbirine düşürmeye çalışmaktadır. Oysa biz Sayın Salih Mirzabeyoğlu'nun cezaevinde bulunmasının tek sorumlusunun Sayın Başbakan olduğunu biliyor ve buradan bir kez daha deklare ediyoruz. Zalim emire karşı hak sözü söylemeye devam edeceğiz. Büyük Anadolu Gençliği İnisiyatifi Güldeniz'de Elifler Platformu.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Bu daha başlangıç, mücadele devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Şehit Nuray Zor.
Burada!
Şehit Sancar Kartal.
Burada!
Şehit Hasan Meriç.
Burada!
Kumandan Salih Mirzabeyoğlu.
Burada!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Basın açıklaması sona ermiştir arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim.